Benim için yeni bir yazar, yeni bir deneyim oldu ve Dut Ağacı kitabı arkadaşlar. Dut Ağacı kitabı gerçek bir hayat hikayesinden alınmış, gerçek bir hikayeden yaşanmış ve esinlenerek yazılmış bir kitap. Sayfa Sayfa sayısı gerçekten çok az, yüz otuz sayfa ama içerisi o kadar etkileyici, kalemi o kadar iyi ki yazarın, hani sizi bir anda bütün gerçekliğin içine alıyor. Yani biraz da hayatın acı gerçekleri yüzümüze vuruyor arkadaşlar. Şunu göstermek istiyorum. Kitabın son sayfasında ee, en baştan açayım. Fotoğraflar var. Kitabın içeriğiyle ilgili bakın böyle. Daha sonra böyle. Hatta Sinop Cezaevi Hüseyin Pehlivan Arşivi diye bir yer var ve oranın fotoğrafları da var. Bir sürü fotoğraflar var arkadaşlar. Biraz bana şey hatırlattı. Auschwitz, Auschwitz işte onun dövmesi diye bir kitap vardı. Oradaki soykırımla ilgili belgeler vardı kitabın sonunda. Onu anlattı bana. Tabii bu kitap soykırımla ilgili değil. Böyle fotoğraflar var. Bu kitap neyle ilgili arkadaşlar? Bu kitap aslında bir idam hikayesi ve cezaevindeki idam suçlusunun hikayesini anlatıyor. Biraz da otobiyografi olan bir kitap ve hani o kadar güzel anlatılıyor ki yazar o kadar güzel kaleme almış ki hani sanki siz